Dijital mamografi nedir? Dijital mamografi, meme kanserinin erken teşhisi ve meme hastalıklarının tanısında kullanılan ileri bir görüntüleme tekniğidir. Bu yöntem, klasik mamografiden farklı olarak X ışınlarını elektronik algılayıcılar aracılığıyla dijital görüntülere dönüştürür. İşte dijital mamografinin temel özellikleri ve avantajları. Görüntüleme teknolojisi. Klasik mamografide kullanılan filmler yerine dijital mamografi cihazları elektronik sensörler kullanarak görüntü alır. Bu görüntüler bilgisayar ortamında yüksek çözünürlüklü monitörlerde incelenebilir. Avantajları: daha net görüntüler. Dijital mamografi daha yüksek çözünürlük ve kontrast sağlayarak meme dokusundaki küçük değişiklikleri ve tümörleri daha kolay tespit edebilir. Bu, erken teşhis ve tedavi şansını artırır. Radyasyon dozu. Dijital mamografi, klasik mamografiye göre daha düşük radyasyon dozu kullanır. Bu, hastanın maruz kaldığı radyasyon miktarını azaltarak güvenliği artırır. Kolay işleme ve arşivleme. Dijital görüntüler bilgisayar ortamında saklanabilir, büyütülebilir, kontrast ayarları değiştirilebilir ve bu sayede daha detaylı analizler yapılabilir. Ayrıca bu görüntüler uzaktan da değerlendirilebilir. CAD, Computer Aided Detection, bilgisayar destekli tanı programları şüpheli alanları işaretleyerek radyologların bu alanları daha detaylı incelemesine yardımcı olur, bu da tanı doğruluğunu artırır. Kullanım alanları: tarama. 40 yaş üstü kadınların meme kanseri taraması için yıllık olarak dijital mamografi çektirmesi önerilmektedir. Teşhis, memede kitle, meme başında çökme, memeden akıntı gibi belirtiler varlığında teşhis amaçlı kullanılır. Yüksek risk grupları, meme dokusu yoğun olanlar, meme protezi olanlar veya genetik yatkınlık nedeniyle yüksek risk altında olanlar için özellikle etkili bir yöntemdir. Çekim süreci, çekim sırasında meme iki plaka arasında sıkıştırılarak görüntü alınır. Bu işlem yaklaşık 10 ila 15 dakika sürer. Ancak meme dokusunun sıkıştırılması bazı kadınlarda hafif rahatsızlık veya ağrıya neden olabilir. Dijital mamografinin bu özellikleri meme kanserinin erken evrede tespit edilmesine katkıda bulunarak tedavi başarısını artırır.